Herkese selam, Örgü 101'e hoş geldiniz. Bugün yazlık sıfır kol çekerken bu şekilde işinizi döndürmeden çekerseniz daha rahat işleyebilirsiniz o üst kısmı. Çünkü zincirlerin arası çok geniş değil. Nereye batacağınızı o şekilde daha kolay bulabilirsiniz. Yanlış yaparsanız hiç sorun değil. Tekrar sökün ve başa dönün. Bu şekilde trabzanlarımızı oluşturduk. Artırma yerlerimizi yaptık. Bu artırmayı yapıyoruz çünkü dediğim gibi kol oyu oluşturacağız. Şimdi dikkat edin burada. İpi şu şekilde kavruyoruz. Böyle. Çünkü ikili kavrarsak orada bizim yükseltimiz oluşmaz. Yani biz bir yüksekte bir alçakta örüyoruz aslında. Bu modelin amacı bu. O yüzden arka taraftaki ipe dolarsanız, trabzanın tabanına alt taraftaki ip yaparsanız çok daha rahat örersiniz. Burada bu şekilde yapmıyoruz. Şu şekilde kavruyoruz. Çünkü örgümüzün bel kısmı, en alt kısmı düz bir şerit halinde ilerlesin istiyoruz. Yüksekte kalmasın ya da alçağa düşmesin. Başlarda yine ilk gösterdiğim gibi arka taraftaki ipe dolayarak trabzanımızı yapacağız.
Orası düz bir görünüm elde etmiş olacak. Böyle işinizi üstten tutun. O zaman nereye batmanız gerektiğini daha net görürsünüz. Üstten tuttuğunuzda birinci değil, size göre ikinci ipten geçireceksiniz. Ve böyle kademeli bir görünüm elde edeceğiz. Böyle her sırada ne yaptığınızı kendi kendinize tahayyül edin, ölçün, ona göre devam edin. Çünkü kendi bedeninizi en iyi kendiniz bilirsiniz. Tekrar çeviriyoruz ve aynı şekilde devam ediyoruz. Zaten sıraların hepsi birbirine benzeyecek bir süre sonra. Belki bu videoyu bile izlemeyeceksiniz. Artık belli bir yere kadar öğrenip ilerletip tekrar izlemeye devam edeceksiniz. Çünkü bu iş birazcık artırmalarla ve azaltmalarla geçecek olan bir iş. Buraya altyazıyı koymamın temel nedeni aslında belki sessiz izlemek isteyeceksiniz ya da daha net duymak isteyeceksiniz. O yüzden bir altyazı koyma ihtiyacı duydum. Çünkü yabancı kanallarda genelde izliyorum. Orada bir şeyler söyleniyor. Evet, işte Korece, Çince, belki İspanyolca, bilmiyorum hangi kanalları takip ediyorsunuz. Altta ekstra bir sayısal bilgi geçmediği için tam net olarak anlayamıyoruz. Sayısal bir bilgi geçse, çünkü bu rakamlar yani 4 yazısı bizde sayı şeklinde olduğunda evrensel açıkçası. O zaman daha net anlayabiliyoruz. Ama yine ben oralardan öğrenip bu şekilde Türkçe'ye çevirip size anlatma ihtiyacı duydum. Yani bence örgü çok güzel bir sanat. Çünkü benim bu elde ettiğim bluzdan hiç kimsede yok. Yani çok zordur ki birisi gidip aynı ipi alsın, benim elimle aynı sıkılığı tuttursun, aynı mili kullansın ve benim gibi bir modelin üstüne yapsın. Bu çok zor. O yüzden bence bir resim sanatı gibi. İp bilgisini vermeyi unutmuşum ben altyazıda. Onu da hemen eklemek istiyorum. Bu iplerden, 100 gramlık iplerden ben 2 taneyi tam bitirdim. 2 tanesi tam bitti. Yani ben 56, yani 1.56 boyunda 50 kilodaki bir vatandaşım. O yüzden üst kısmım çok uzun ve geniş değil. Göğüs bedenim de normal yani. O yüzden İki tanesi tam bitti. Ona göre söyleyeyim size. Yaklaşık yarım ip daha kullandım ama tam yarım değil. Siz 2,5 yani 200 gramlık orta kalınlıktaki bir ip, koton ip zaten bu pamuklu bir ip. O şekilde bulup yapabilirsiniz. Artık burası da önemli. Şimdi ben burada zincir bilgisi vermek istemedim. Çünkü kimisi çok dekolte giymek istemiyor. Dekolte giymek istemeyenler askıyı biraz daha kısa tutabilir. Daha az zincir çekebilir. Zaten bunu her aşamasında üstünüze tutun ve deneyin. Çünkü kol oyu göğüs bedenine göre değişir. Bu askı istediğiniz dekolteye göre değişir. Bunu üstünüze tutun. Ben üçlük yani 3 şeritlik, 3 sıralık bir askı tercih ettim. Siz isterseniz bu kol oyuğunu biraz daha fazla artırıp tek şeritle, tek sırayla askı yapabilirsiniz. İsterseniz yine dörtlü ve beşli yapıp kare bir yaka elde edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada orta kısmını da biraz açık tuttum ki orta kısmı artık göğsümün ortasına geldi ve biraz daha geniş bir dekolte, daha açık bir dekolte elde etmiş oldum. Arka tarafındaysa yine söyleyeceğim. Arka tarafında yaptığım şey şu: biraz daha dar işledim. Yani o aynı şeritten tam ortaya gelecek şekilde 3 tane değil de tek yaptım. Tekli yaptım ki daha dar olsun. Siz bunu dediğim gibi bedeninize ve istediğiniz boyuta ve şekle göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz V yakada yapabilirsiniz, birer birer azaltarak. Biz burada 1, 2, 2, 2 artırmıştık ya, siz birer birer azaltırsınız. 1, 1, 1, 1 diye artırıp 1, 1, 1 diye de azaltabilirsiniz. Bu örgülerle aslında oynadıkça hem eliniz güzelleşecek hem de ne yapmak istiyorsanız ona doğru kendinizi çevireceksiniz. Artık yavaş yavaş artırmalarıma başlayacağım. Burada ilk işlediğiniz parçada özellikle eliniz birazcık farklı olabilir. Çünkü ipe alışmamış olabilirsiniz, mil istediğiniz kalınlıkta değildir ya da tam olarak ne istediğinizi bilmiyorsunuzdur. Biraz daha mı geniş olsun kol oyu, yoksa dekoltesi biraz daha mı fazla olsun? O yüzden ilk işlediğimiz parça bence her zaman arka kısım için idealdir. Çünkü arka kısımda işlediğinizde yana biraz daha çekerseniz göğüs kısmı daha güzel durur. Tabii ki yine sizin bileceğiniz bir iş. Üstünüze tutarak, deneyerek kime yapıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Artırmalarımı yapacağım.
Görüyorsunuz burada bir oyuk oluşturdum ve aynı uzunlukta olması lazım. Tam kendinizi düşünün ki çenenizden aşağıya ikiye bölmüşsünüz. Sol tarafa işlediğiniz örgüyle sağ tarafa işlediğiniz örgüyü eşlemeye çalışacaksınız. Ben alt kısımları eşledim. Artık sıra askıyı eşlemeye geldi. 3 şeritlik bir askı oluşturacağım. Bu şekilde ölçün, örgünüzü bırakın, fazla vakit alsın ama işiniz düzgün olsun. Yani bunu sırf işte birileri görecek diye ya da satıp para kazanacağım diye değil. Yani sonuçta yaptığımız işe saygımız var. Gayet güzel bir iş olmasını istiyoruz. Kendimizi yansıtsın istiyoruz. Aynı işi sol tarafa yaptığım aynı işi sağ tarafa da yapacağım. Olayım bu. Örgü aslında bir terapi yöntemi gerçekten. Çünkü örerken takip etmeniz gereken bir sıra, bir sistem, ilmek sayısı var. Yani siz bir ilmeği fazla attığınızda ya da bir sırayı eksik yaptığınızda gerçekten tüm yaptığınız iş boşa gidebilir. O yüzden sadece örgüye odaklanmanız gerekir çoğu durumda. Özellikle dantel gibi ince işler yaparken. Yani örgü aslında bence bir boş zaman aktivitesi değil. Gerçekten yapılmak istendiğinde bir insanın gidip ipini, şişini, milini, artık hangi aletleri kullanıyorsa bunları alarak oturup kendisine bir terapi saati gibi uğraşması gerekiyor. Zaten bazı bilimsel araştırmalar da gösteriyor ki örgü Alzheimer'a yakalanma riskini azaltıyor. Çünkü sonuçta beyin artık bir süre sonra kendisi için hücre üretmeyi bırakıyor. Ölen hücreler bizim hatırlamamızı güçleştiriyor, hafızamızı zayıflatıyor. Ve Alzheimer'da sürekli, yani Alzheimer'ı önlemek için de örgüde sürekli bir şeyleri takip ediyoruz. Yani burada dediğim gibi ben bazı yerlerde birer tane trabzanı boş bıraktım. Ama siz daha net bir görünüm istiyorsanız, yani benim biraz daha ben koltuk altıma yakın bir örgü istedim açıkçası. Siz ama yine de şöyle yapabilirsiniz. İkişer ikişer yine. Hani soldan geri dönüyorduk ya, artırma azaltma yapacağımız yere. Böyle bel kısmından. Oradan geri dönerken azaltma ya da artırma yapacağımız yere iki tane ilmek kalasıya hop geri dönelim.
Geri dönelim ki güzel bir iş olsun. Bu iş çok kolay. Yani sık iğne belki de örgüye başlayan herkesin ilk yaptığı şey. Trabzan hakeza yine öyle. Zincir çekmek, zaten zincir çekmeden örgüyü yapamıyorsunuz. Başlayamazsınız. Eğer tek mille iş yapacaksanız. Yani sihirli halka yapsanız bile illaki o zinciri oluşturacaksınız. Burada gördüğünüz gibi daha az eğimli bir iş yaptım ben. Size de göstermek için, hani eğim az istiyorsanız, daha dar bir kol oyuğu istiyorsanız ikişer ikişer değil birer birer azaltın. Burada yine ikişer ikişer azaltmaya devam edebilirsiniz. Ben zincir çekip dönmeyi tercih ettim bu yüzden. Siz dediğim gibi geriden de gelip yapabilirsiniz. Zaten ikinci parçasında size söylediğim şekilde yaptım. Arka kısmı daha dar olsun diye kol oyuğu. Ön kısmı çok sorun değil ama arka kısımda potluk yapmasın istedim. Bu modeli öğrendiğim YouTube sayfası bunun mavi iple olanını yapmıştı. O da yine çok hoşuma gitti. Dediğim gibi yabancı bir kanaldan öğrenmek çok kolay değil örgüyü. Yani evet, örgü bence evrensel bir dil. Çünkü sonuçta sen ne yapıyorsan karşındaki de sana bakarak aynı modeli oluşturabiliyor. Ama bazı nüanslarda ve yani ayrıntılarda çok dikkatli olmak lazım. Bu da aynı dilden birisinin anlatmasıyla ancak olabilecek bir şey. Bu örgü ipi birazcık ağır. Bundan da bahsedeyim size. Ağır derken yapı olarak kalıp gibi durabilen bir tür değil açıkçası. Ağır çekiyor, evet. Alt kısmı işledikçe, yani işi uzattıkça çok ağırlaşıyor. Çünkü ipin kendisi ağır. Zaten bilgilerini gördünüz. Daha hafif bir ip istiyorsanız size önereceğim şey şudur. Daha penyetik bir ip. Lamia'nın Silky isimli ipi var. Onun da mavisini aldım kendime. Annem çok tatlı bir yazlık bluz örüyor. İstiridye modeliyle yine. Onun da belki aşamalarını size anlatabilirim. Nasıl yapıldığıyla alakalı kısa bir video çekebilirim. Eğer istiyorsanız daha hafif bir ip, Silky denilen o ipten kullanabilirsiniz. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam Hobium markasının bir ürünüydü. Sitesinin bir ürünüydü. O şekilde yapabilirsiniz. Bu arada konuşurken ilk parçası bitti. Lütfen altları da takip edin. Benden, sesimden hoşlanmıyorsanız altyazılara göre ilerleyebilirsiniz.
Aynı şekilde 49 zincir, 47 trabzanla başlıyorum. Zaten zinciri birazcık çektiğinizde uzunmuş gibi gelecek ama o trabzanları yaptıkça toparlayacak. Onu da gösterdim. O yüzden çekinmeyin. Aynı şekilde örgümü yaptım arkadaşlar. İkinci parçamı oluşturdum. Dediğim gibi ikinci parçada eliniz her zaman çok daha düzgün olur. Çünkü alışmış olursunuz. Daha az hata yaparsınız. Şimdi bunu artık kesiyorum. Makasım da zor kesiyor bu arada. <laughs> Ve bitiriyorum işimi. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Gördüğünüz gibi daha dar. Ortada tek bir şerit var. Diğer işimin boyun kısmı daha geniş. Ama yanları aynı uzunlukta, askıları aynı uzunlukta. Yanları dikeceğimi gösteriyorum size ve kenarları tığlayacağımı gösteriyorum. Yavaş yavaş bunları göreceğiz. Burada işlediğimiz ip birazcık kalın olduğu için aslında ilk önce ben ikili dikmeye, ikili şekilde iple dikmeye birazcık tereddüt ettim. Ancak hiçbir sorun oluşmadı. O yüzden ipin ucunu bağladım ve ikili şekilde, ikili iple dikmeye devam ettim. Bu iğne bu arada normal iğnelerden değil, örgü birleştirme iğnesi. Ucu kalın bir iğne. Yani bir yerinize batırdığınızda, batırmaya çalıştığınızda diğer iğneler gibi hemen batmayacaktır. Daha kalın bir ucu var. O yüzden bu tarz iğneleri kullanırsanız çok daha rahat örersiniz. Bunu da yapmak istemiyorsanız yine şunu söyleyebilirim. Sık iğne ile de birleştirebilirsiniz. Yani sık iğne dediğim gibi sadece kendisiyle yapıldığında bir önceki videomda da görebileceğiniz gibi çok tatlı bir bikini üstü bile ortaya çıkarabilen, onun yanı sıra işi birleştirmeye yarayan çok temiz bir örgü tekniği. Bunu yapmaya başladığınızda açıkçası ben şunu da düşünüyorum. Keşke lif ipleri hafif kalın olsaydı. Onları da sık iğneyle işleseydik diye düşünüyorum. Böyle böyle dikeceğiz artık. Yani videolar bir akşam bir sabah çekim oluyor. Benim sınavlarım devam ediyor. Aynı zamanda bir üniversitede okuyorum, öğrenim görüyorum. O yüzden çok fazla örgüyle geçirecek zamanım yok aslında ama benim için bir kaçış örgü. O yüzden gölgelerle oynanmış olabilir birazcık. Ama dikkatinizi dağıtacağını sanmam. Şimdi askılarımızı görüyoruz. Yani askıların ben tam 3 sıra olmasını çok sevdim.
Artık dediğim gibi işin temiz olmasını istiyorsak, güzel görünmesini istiyorsak sık iğne ile çerçeve yapmayı ihmal etmemeliyiz. Sık iğne çok mu basit kaçıyor? İsterseniz oraya envai çeşit desen oluşturabilirsiniz. Dantel tekniklerinde, yani daha ince mil kullanıp ince iplik kullandığımız işlerde çok daha güzel modeller var. Onları kendi ipinizin kalınlığına göre uyarlayıp görebilirsiniz. Nasıl güzel işler çıkartılır o zaman. Bu arada bluzun sonuna doğru geliyoruz. Bunun bende aldığı zamanı size söyleyebilecek olursam her gün sanırım 3 saat kadar bir sürede işleyerek 6-7 saatte bitirdim ben bunu. Benim arkadaşlarımdan örgülerini yapıp satanlar var. Onların sitesine baktığımda çok basit, bana göre çok basit gelen bu modelleri 100 liraya bile görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlara 100 lira vermek yerine oturup bir hem zaman geçirme aktivitesi, boş zaman demiyorum, zaman geçirme aktivitesi olarak hem kendi el becerinizi geliştirme aktivitesi olarak kendiniz yapabilirsiniz. Hem şunu söylersiniz, bu tasarım ve sadece bende var. Artık tamamladık. Gayet güzel oluştu. Bu artık püskül ipleri zaten iç kısmına geçirin. İşiniz temiz olsun. Bir iç bir dış, bir iç bir dış yapın. En son içte kalsın uç kısmı. Gayet güzel olur. Bakın ne kadar düzgün durdu. O tırtıklı kısımlar yok oldu. Ve çok tatlı bir iş çıktı. Şimdi sık iğnesiz bitirmek olmaz. Alt kısmını ben çok gevşek durmaması için, daha sıkı olsun diye sık iğne ile çevireceğim. Daha sık durmasını istiyorum. Çünkü sağa sola giden, yıkandıkça egiş bürüş olan bir işim olsun istemiyorum. Bence bu sık iğne, sonda işlenen sık iğneler lastik görevini görür ve çok çabuk dejenere olmasını engeller. O yüzden ben bir sıra sadece sık iğne ile gittim. Siz isterseniz 3 sıra, 5 sıra, 10 sıra sık iğne ile gidebilirsiniz. Değişik modeller yapabilirsiniz. Kafanıza göre takılın. Sonuçta iş sizin işiniz ve bir kurala tabi değil.
İşte bu şekilde olacak. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok zevkle hazırlıyorum bunları. Eğer deniyorsanız ellerinize sağlık. Hoşunuza gittiyse videomu beğenebilir. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın.